Ramazan Menüsü. Doğal ve sağlıklı lezzet sanatının ustası Yemekşah'ın katkılarıyla Ramazan Menüsü başlıyor.
Ramazan Menüsü programından bir Ramazan sabahından Akra F M'den, Yemekşah firmasının mutfağından hepinize sevgiler, selamlar sevgili dinleyenler. Yine birbirinden farklı yemeklerle sofralarınızı şenlendirmek üzere, damaklarınızı şenlendirmek üzere huzurlarınızdayız. Efendim, Yemekşah firmasının baş aşçısı Abdullah Güldemir Beyefendi bizi mutfağında ağırlamakta. Yine birbirinden farklı lezzetleri detaylarıyla birlikte anlatmak için buradayız. Ustam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Ustam, bugün dinleyenlerimiz için misafirlerine ikram edebilecekleri hangi yemekleri hazırladınız? Nasıl bir menü hazırladınız?
Bugünkü menümüzde hünkar çorbası, elbasan tava, zeytinyağlı barbunya, kalbura bastı tatlısı var.
Hı hı.
Ee, sevgili dinleyenlerimize elbasan tava ve hünkar çorbasının tarifini vereceğiz. Öncelikle hünkar çorbasının e, malzemelerini e, söyleyeyim ben. üç litre tavuk suyu, bir kilogram patlıcan, yüz elli gram yoğurt, bir su bardağı un, üç adet yumurta sarısı, beş diş ince kıyılmış sarımsak, iki yüz gram tereyağı, bir adet limon suyu, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir adet de soğan.
Tavuk sulu bir çorba. Aynı zamanda yoğurt ve sebze kullanıyoruz.
Tavuk sulu. Evet.
Nasıl ustam bu yemeğimizin yapılışı?
Şimdi yapılışı, öncelikle patlıcanları közlüyoruz.
Hı hı.
Kabuklarını soyup yıkadıktan sonra incecik kıyıyoruz ve bir kenarda bırakıyoruz. Bir tencerenin içine tereyağını, bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ayırıyoruz. İnce doğranmış soğanı ve sarımsağı koyup kavuruyoruz. Biraz renk aldıktan sonra patlıcanları ilave edip tekrar karıştırıyoruz. Tavuk suyunu ekleyerek on dakika kaynatıyoruz. Çukur bir kabın içinde unu, yoğurdu, yumurta sarısını, limon suyunu, tuz ve karabiberi çırpıyoruz.
Hı hı.
Biraz soğuk, biraz da sıcak su ilave edip ılık bir karışım elde ediyoruz.
Kesilmemesi için değil mi ustam? Hı hı.
Kesilmemesi için, evet. Çünkü çorba kaynar olduğu için soğuk olursa kesilme tehlikesi olur. Kaynayan çorbaya döküyoruz ve beş dakika daha kaynatıyoruz.
Hı hı.
Kenara ayırdığımız bir tatlı kaşığı tereyağını küçük bir tavada kızdırıp naneyi ilave ediyoruz. Çorbanın üzerine gezdirip sıcak olarak servis yapıyoruz.
Ne kadar güzel kokar ustam, değil mi?
Mis gibi tereyağıyla.
Tereyağının üzerinde nane ile birlikte ocakta bir süre tuttuktan sonra çorbanın üstüne cos diye dökmek nasıl bir lezzettir, nasıl bir kokudur.
Evet. Onun e, sesi ayrı bir fark, lezzeti ayrı bir fark, kokusu ayrı bir farktır onların.
Ustam ellerinize sağlık. Bir şey dikkatimi çekti. Üç yumurta sarısı kullandık bu çorbada.
Evet.
Ee, biraz fazla gelebilir bazı dinleyenlerimiz e, yumurtanın Yani yumurta kokusundan rahatsız olabilirler.
Evet.
E, bunu azaltmamız mümkün müdür?
Tabii isterlerse bir tane de kullanabilirler ama bu yemeğin e, orijinal şeyinde lezzetini alama, almaları için bu gerekli olan tarif. Ama isteyen hiç koymayabilirdi.
Hı hı. Hı. E, bu kattığımız yumurta çorbanın biraz da sararmasını sağlayacak değil mi ustam?
Evet. Doğal bir sarılık verecek.
Hı hı.
E, boyayla elde edeceğimiz sarılığı doğal yumurta sarısıyla elde edeceğiz. Onun için kullanıyoruz bunu.
Peki. Ustam ellerinize sağlık. Müsaade ederseniz bir kez de malzeme listesini ben sıralayayım.
Tabii böyle.
Sevgili dinleyenler, bugün ustamızın detaylarını anlattığı ilk yemeğimiz hünkar çorbası. Bunun için malzemelerimiz üç litre tavuk suyu, bir kilogram patlıcan, yüz elli gram yoğurt, bir su bardağı un, üç adet yumurta sarısı, beş diş ince kıyılmış sarımsak, iki yüz gram tereyağı, bir adet limonun suyu, bir çay kaşığı nane, tuz, karabiber ve bir adet soğana ihtiyacımız vardı. Malzeme listemizi tekrar sıraladık. Tarifimizin detaylarını da ustamız bize anlattı. Ee, evet ustam, ikinci yemeğimiz neydi?
Bugün ikinci yemeğimiz Elbasan Tava.
Hı hı.
Ee, onun malzemelerini de şöyle izah edelim. bir buçuk kilo kuzu inciği veya koldan kesilmiş kuzu eti.
Niçin kol kullanıyoruz ustam?
Şimdi bu kemiğiyle pişecek bir yemek olduğu için kasap da bunu zaten e, parçalattırıp tam kopmamış bir şekilde kestirip tepsiye alacağız. E, kemikli bir et yemeği olduğu için kuzu incik veya kuzu gerdan. But kullanmıyoruz onun için.
Peki.
üç yüz gram domates soyulmuş ve doğranmış küp şeklinde.
Hı hı.
yüz gram tereyağı, iki adet orta boy soğan, üç adet çarliston biber, bir çorba kaşığı un, iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Sos malzemesi için de beş yüz gram süt, dört tane e, yumurta, bir çay kaşığı Hindistan cevizi, yüz gram kaşar rendesi, beş yüz gram haşlanmış ıspanak, yine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber.
Yemeğimizin yapılışı nasıl?
Yemeğimizin yapılışı: tencereye yağ koyup kızdırıyoruz. İncikleri ilave edip on dakika kavuruyoruz.
Hı hı.
Kavurduktan sonra unu, soğanı, domatesi ve çarliston biberi sırasıyla ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Ardından etlerin üzerini kapatacak kadar su ilave edip tuzunu da ekleyerek kapağını kapatıp yaklaşık otuz dakika orta ateşte kaynamaya bırakıyoruz.
Hı hı.
Tencerenin üzerindeki köpüğü alıp otuz dakika içinde köpüğü alıp tekrar kapağı kapatarak bir otuz dakika daha kaynatıyoruz.
Köpüğü niçin aldık ustam?
Köpüğü hem etin rengini karartmaması için hem de yerken mideyi rahatsız etmemiz için etten çıkan bir asittir. Onu biz alırız genelde.
Hı hı.
Onun için yirmi dakikada otuz dakikada bir köpük almakta fayda vardır.
Ustamızdan e, ara ara böyle lezzet sırlarını da alıyoruz. Bunları da not alın lütfen.
Yani bunu da bu şekilde anlatmış olduk. Ee, otuz dakika daha kaynattıktan sonra, köpüğünü aldıktan sonra tencereden incikleri çıkarıp kemiklerinden ayırıyoruz.
Tamam. Hı hı.
Ve aralıklı olarak fırın tepsisine diziyoruz. Etin suyunu da süzgeçte süzdükten sonra Ee, hazırlamış olduğumuz sosu etlerin üzerine yayıyoruz. Rendelenmiş kaşarı üzerine serpiştirip orta dereceli fırında beş dakika üzeri kızarana kadar pişiriyoruz.
Hı hı.
Sosunu da bu arada anlatayım ben size. Bir tencereye yumurtayı kırıp çırpma teliyle karıştırıyoruz. Daha sonra Hindistan cevizini, sütü, karabiber ve tuzu ilave ederek güzelce karıştırıyoruz. Haşladığımız ıspanağı da ilave edip tekrar karıştırıyoruz. Bunu da az önce anlattığımız gibi etlerin üzerine yayarak rendelenmiş kaşarı da fırına verip beş dakika üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Ondan sonra fırından çıkarttığımız elbasan tavayı servis yapmadan önce kare kare kesip ayırdığımız köşede ayırdığımız kalan et suyunu da üzerine dökerek servis yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Elbasan tavada farklı bir versiyonda pazı kullanılabilir. Pazıyla kapatılabilir. O daha farklı fırında pişen bir e, iki çeşidi var bunun aslında.
Pazıyla nasıl kapatılır? Pazıya sarılıyor mu et?
Pazıyı üzerine bir battaniye gibi serersiniz böyle. O daha farklı bir versiyon ama arpacık soğanıyla falan yapılır.
Hmm.
Biz şu anda evlerde yapılabilecek sistemini rahat bir şekilde herkesin yapabileceği bir sistem anlattık burada.
Evet. Evet, aslında gayet kolay bir yemek gibi görünüyor.
Evet.
Ee, malzeme listesini ben sıralayayım ustam, dilerseniz yapılışını sanırım bitirdik.
Evet.
Sevgili dinleyenler, Elbasan tavaydı bugün ikinci yemeğimiz. Bunun için bir kilogram kuzu incik veya koldan kesilmiş kuzu eti. E, kemikli olarak kullanacağız. Bunu özellikle belirtiyoruz. üç yüz gram domates soyulmuş ve doğranmış, yüz gram tereyağı, iki adet orta boy soğan, üç adet çarliston biber, bir çorba kaşığı un, iki çay kaşığı tuz ve karabiber. Sosu için e, malzemelerim ise beş yüz gram süt. Kaç bardak yapar ustam? iki buçuk bardak yeterli mi?
İki, iki buçuk su bardağı.
iki buçuk su bardağı süt, dört adet yumurta, bir çay kaşığı Hindistan cevizi, yüz gram kaşar rendesi, beş yüz gram haşlanmış ıspanak, tuz ve karabiber. Evet ustam, bugün sanırım anlatacağımız yemekler bu kadardı.
Evet, e, bugün sevgili dinleyenlerimize bir de şerbet tarifi vereceğiz.
Yaz aylarında olmazsa olmaz bir içecek. Evet. Ee, sevgili dinleyenler, fırsat buldukça bunu belirtiyoruz. Biz hazır içeceklere karşıyız. İçinde kimyasal madde bulunduran, katkı maddesi bulunduran tüm e, ürünlere karşıyız. O sebepten şerbetimizi de kendimiz yaparız, meyve suyumuzu da kendimiz yaparız düşüncesindeyiz. E, ustamız da bizim için bugünden itibaren her gün menümüzün sonunda e, evimizde kolaylıkla yapabileceğimiz bir şerbet tarifini ilave edeceğiz. Bugün ustamızın bizim için seçtiği şerbetin ismi kuru erik şerbeti, değil mi ustam?
Evet.
Malzemeleri sıralayalım lütfen, buyurun.
Malzemelerimiz sekiz su bardağı su, bir su bardağı şeker, on on iki tane kuru erik, bir adet kabuk tarçın, iki adet karanfil, dört çorba kaşığı pekmez. E, dut pekmezi olabilir, keçi boynuzu pekmezi olabilir, o hiç fark etmiyor. Önemli olan pekmezin olması.
E, sebebi nedir ustam, kullanmamızın sebebi?
Şekeri çok fazla kullanmadan pekmezin tadıyla birlikte onun koyuluğunu vermek, şerbeti daha da bir koyu kıvama getirmek.
Evet. Hem kıvam hem renk olarak sanırım değil mi?
Renk olarak evet.
E, işimize yarayacak pekmez.
Tabii ki.
Aynı zamanda doğal bir tat.
Doğal bir tat olacak.
Gayet organik olacak bu şerbetimiz.
Organik. E, evimizde bulabileceğimiz en yakın aktarlarda bulabileceğimiz kuru erik, marketlerde bulabileceğimiz kuru erik, doğal kuru erik yani.
Hı hı. Yapılışı nasıl ustam?
Şimdi yapılışı, e, şekeri ve suyu tencerede kaynatıyoruz. İçine kuru erik, tarçın, karanfil ekleyip kısık ateşte yirmi dakika kadar kaynatıyoruz.
Hı hı.
Üzerine pekmezi döküp on dakika daha kaynatıyoruz. Soğuduktan sonra bir tülbentten süzdürerek bir sürahiye koyup servise, sofrada servise verebiliyoruz.
Hı hı. Ustam bu şerbet için de teşekkür ediyoruz size. E, bugünlük sanırım bu kadar değil mi tariflerimiz?
Bugünlük bu kadar.
E, sevgili dinleyenler, bugün ustamızın bizim için seçtiği menüde hünkar çorbası, elbasan tava, zeytinyağlı barbunya, kalbura bastı tatlısı ve kuru erik şerbetinden oluşan bir menü vardı. Bunların içinden hünkar çorbası ve elbasan tavanın aynı zamanda da kuru erik şerbetinin detaylarını bizim için anlattı. Ustam ellerinize sağlık, ağzınıza sağlık.
E, yapanların da ellerine sağlık dinleyicilerimizden. İnşallah beğenirler, memnun kalırlar.
Umarım beğenirler. Ee, değerli dinleyenler, bugünlük bizden bu kadar. Yarın tekrar birlikte olmak diliyoruz. Farklı lezzetlerle, farklı tariflerle yine sizlerle birlikte olmak istiyoruz. O vakte değin vücudunuz sıhhatli, yedikleriniz helal, sofralarınız bol misafirli ve hoş sohbetli olsun efendim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ramazan Menüsü. Doğal ve sağlıklı lezzet sanatının ustası Yemekşah'ın katkılarıyla Yemekşah firması baş aşçısı Abdullah Güldemir'in konuk olduğu Mürvet Nur Çiçek'in sunduğu programımız sona erdi.